Kurudu çok, inmiyor. Dur kız, krem de getireyim de krem süreyim. Şimdi bu kremi sürmeyecektim ama başka krem sürecektim ama neyse ya, nemlendirsin de. Yüzüm de kurumuş. Şöyle. Bilmiyorum, şu anda da bok gibi gözüküyorum ama neyse. Hı. Ne yapacağım? Püskürtlü pasta yapmak istiyorum. Aa, evimden takır olmuş. Tam takır olmuş. Çünkü gidecektim ben. Aldi'ye gidecektim, gidemedim. Ama eşim gitti ve ben eşime tabii ki söylemedim şu bu lazım diye. Unuttum. Gidik aklıyım ya. Gidik. Aklım gidik yani. Ee, unuttum. Neyse, keşke böyle deseydim, süt al, ondan sonra ne bileyim e, işte bir şeyler al diye söyleseydim. Unuttum. Bu sütten koydum. Protein sütü var. Onlardan koymak istemiyorum. İnşallah yeter. İnşallah. Heh. Ve sütü koydum. Ama altını açmadım. İlk önce böyle çevireyim çevireyim. Ondan sonra altını açayım. Şuna da biraz protein e, sütü katacağım. Aa, yok ya. Mm-mm. Yok yok. Ben bunu suyla ıslatayım. Yok, ben bunu yiyemem. Ya yok yok, bana birisi beddua etti arkadaş. Gerçekten birisi beddua etti. Suyu da döktüm buraya. Neyse dur geliyorum. Şeyle yapacağım. Hmm, suyla yapacağım. Yapacak bir şey yok. Bunları buraya dizdim arkadaşlar. Ee, yerim olmadığı için. Hani böyle çok çok almıyorum. Ee, çok çok almıyorum. Yerim olmuş olsaydı çoğar çok çok alırdım yani.
Yaptım hemencek. Dedim ki şey, kamerayı aç kapat aç kapat yapmama gerek yok. Çünkü bunu birkaç kere videomda yapmıştım zaten. İki kattan fazla olunca daha güzel oluyor. Ama püsküvit o kadar yoktu. O yüzden iki kat yaptım. Ee, yani şimdi ben bunu dolaba atacağım. Dolapta güzelce soğuyacak. Ondan sonra güzelce hopçiye yiyin, yiyilecek. Haydi bakalım, haydi bakalım. Ay canım çekti. Go. Kız buralarda böyle kız. Bak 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 bak. Buraların haline. Arkadaşlar bugün de şey e, şu tavuklar vardı. Üç tane vardı. E, bunlardan yedik. E, bugün yemek yapmayacağım. Yemekten bugün kurtuldum. Keşke dışarıdan fazla yiye, yiyebilsem arkadaşlar. Yiyemiyorum kızlar. Yiyemiyorum gerçekten. Midem almıyor. E, diyelim ki arkadaşlar çorba geldi değil mi bana? Çorbayı böyle getirdiler. Hani parmak şeye girdi. E, çorbanın içine girdi. Yiyemem. Herkesin bir başka huyu var. Yiyemiyorum. Ama böyle tavuk yiyorum. Hatta keyifle yiyorum. Ee, çiğ köfte yiyorum. Hatta keyifle yiyorum. Şu pastadan da yedim ama canım yine çekti. Yine e, şöyle yiyeceğim. Bu pasta gerçekten iki üç kat olunca daha güzel oluyor arkadaşlar. Daha güzel oluyor. Yani. Hı. Şimdi iki üç kat olsaydı daha da güzel olurdu kız. Neyse. Hı. Şimdi bunun yanına da şöyle bir tane kola çıkarayım. Bakın orijinal değil arkadaşlar. Orijinal değil arkadaşlar. Ee, dikkat edebileceğimiz kadar boykota dikkat etmeye çalışıyoruz. Edebildiğimiz kadarıyla arkadaşlar. Yani. Aa, dört euro dedim diye cimri oldum. Cimri. Cimri. Kız şunu diyelim başka yerde siz e, dört euroya değil de daha pahalıya alıyorsunuz. dört euro görüyorsunuz. Diyorsunuz aa dört euroymuş, iyiymiş. E, bu dört euro olsaydı da alacaktın, olmasaydı da alacaktın. Çünkü bunu ben e, o günüsü ihtiyaç olarak gördüm. İhtiyaç olarak görmeseydim isterse iki euro olsaydı almayacaktım. Ve ben burada YouTube çekiyorum. Tabii ki uyguna bir şey gördüğümde tabii ki söyleyeceğim. Arkadaşlarıma söyleyeceğim. Yani uyguna arkadaşlar bakın Kik'te mesela bu dört euro diye diyeceğim. Bunu ben Türk bakkalına daha pahalıya alıyordum.
Ee, ihtiyaç oldu mu tabii ki alacağım. İhtiyaç olmadı mı almayacağım. Ee, Tupadan çıkardım şimdi, yıkadım. Ee, sürahi. Diyorum bunu e, niye hiç kullanmıyorum. Çıkardım şimdi, yıkadım. Ee, güzelce şey yapacağım. Hani soğuk çay yapacağım. Atacağım. Bu da bayağıdır duruyor. Ee, tarihi de var. Ee, şey içilmiyor. Ama dedim ki şöyle yapayım, içine koyayım. Ee, dolaba atayım. Soğuk soğuk içilir kız. Yani sırf e, şu aradan çıksın diye ha. Şu içecek. Öyle duruyor. Ama soğuk içilir kız. Çok mu koydum? Hey, çok mu koydum kız? <laughs> Yok kız, çok koymadım galiba. Karıştırayım ben bunu. Şöyle. Aha, alın size soğuk çay. <laughs> Şey yapacağım, dolaba atacağım. Vallahi iyi oldu çünkü niye biliyor musunuz mu? Şunu temizlik yaparken oradan oraya koyuyorum, oradan oraya koyuyorum. Ee, dolabın içine koyuyorum. Dolaptan da e, bir şey alırken elime geliyor. Dedim böylelikle içilsin. Bu da kalksın yani. Soğuk soğuk içilir kız. Videonun ertesi günündeyiz. Ee, yemeklere ben başladım. Yemek yapacağım. Bu pirinçte e, bilmiyorum, bu pirinçlerde bu arada bir şey var yani gibi geliyor bana. Ne kadar çok e, içinde böyle ne bileyim böyle siyah siyah bir şeyler gördüm. Yani taştır, şeydir, ne bileyim neyse. Onları çıkardım ama yine de sanki var gibi, bilemedim yani neden. Bu ara pirinçlerde bir şeyler var arkadaşlar. Ee, ben diyorum ki artık bundan sonra diyorum şöyle on dakikada olsa e, videolarımı yükleyeyim ki YouTube'da görsün, buralarda olduğumu görsün yani. Ara ara e, gün gelir, e, ara ara gün gelir daha yüksek yani e, daha çok çekerim video. Ama e, bazen de böyle on dakika olsun. Bazen diyorum ki aman on dakikaya da video çekme diyorum ama yine de e, yani YouTube görsün buralarda olduğumu. Şuna baktım da çizilmiş. Dedim acaba yıkanmadı mı iyi? Yok kız, çizilmiş. Ee, neyse arkadaşlar, diyorum ki e, şimdiki yemeklere başlayayım. Pirinci yapmayacağım gibi geliyor bana. Çünkü ben e, bu kadar da görmedim. Yeni aldım ben bunu. E, bu da Aldi'dendi galiba ama içinde bakın şöyle görüyorsunuz mu? Taşlar gibi bir şeyler var. Yok ya, ben bunu değiştireceğim en iyisi. Neyse.
Bundan sonra arkadaşlar sizlere e, böyle indirimlerde şeylerde bir şeyler olunca sizlere göstereyim mi göstermeyeyim mi? İndirim olunca veyahut da uyguna bir şeyler gördüğümde sizlere göstereyim mi göstermeyeyim mi? Çünkü göster gösterdiğimde cimri o, oluyorum ucuza. Hani ucuza denk gelince insan demez mi ki aa bu başka yerde daha pahalı, burada daha ucuz. Yani bunu alayım demez mi bilmiyorum artık. Neyse ya, pek de umurumda değil de yani. Neyse arkadaşlar, e, ben buraları böyle toplayacağım bugün, e, çünkü yeni bir gün. Şöyle yine bir tane şey içeyim ben. E, soğuk soğuk çay içeyim. Gerçekten çok iyi geldi bu. Şöyle şunu da e, çıkardım. E, bunun içine bir şeyler koymak istiyorum. Bakalım. Artık e, yine e, başka video çekerim. Şu koltukları düzelteyim. Şu koltuğu geri gitmem lazım. Şu yastıklara bakın. O renk almasaydım. Neyse arkadaşlar. E, bugün tek bir kahvaltı yaptım. E, hiçbir şey yapmadım. Yani bunlar e, gerçekten aslında dünden kalma burada. Aslında böyle bırakmamak lazım. E, hemen toplamak lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.